Ben bütün Müslümanların iyiliğini isteyen bir adamım. Kimseyle şahsi ve nefsi adavet ve kin ve nefret beslemem. Ehl-i sünnet itikadına muhalif şeyler varsa onları beyan ederim. Bu beyan ederken de şahsi hakaret ve nefsi adavet yapmam. Bu ayrı bir şey. Bu şimdi söylediğim ayrı bir şey. Ben bir adama reddiye yaparım. Bu adam ehl-i sünnetten dışarı çıkmış çünkü kaderi inkar ediyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor derim. Ama o adamın hidayet bulmasını ister miyim? İsterim. O adam dönse ister miyim? İsterim. Ama öbür mesele kötü niyet, kötü kalpteki kötü niyet ne? Adam diyor ki bu böyle kötülüğe devam etsin ki ben de bunun aleyhine gideyim de sivrileyim, ondan temayüz edeyim, farkım çıksın, millet beni desteklesin ve böylece bir menfaat temin edeyim. Kötü niyet budur. Biz hiçbir insanın bu yola gelmesine karşı değiliz. Herkes hidayet bulsa, herkes ön safa geçse, biz en geride kalsak buna bile razıyız yani. Yeter ki millet ehl-i sünnet olsun, namaza başlasın. Benim düşmanım olsa, tevbe etse, hidayet bulsa ben isterim. Ha bazıları diyor ki yok ya bu tevbe edemesin de böyle gebersin. Efendim imansız ölsün, cehenneme gitsin. Bu bize gelmez. Yani biz böyle biri değiliz. Olmamalıyız. Allah'ın kullarına karşı hıyanet iyi bir şey değil. Ama adam yola gelmez, ehl-i sünnet dışı fikirler taşır, o başka. Biz ona tabii ki hidayetine dua deriz, Allah ıslah etsin deriz. Ve lakin tabii ümmete şerri varsa, milleti saptırıyorsa, insanları yoldan çıkarıyorsa o zaman da Allah şerrinden muhafaza eylesin, Rabbim kuvvetini, gücünü imha eylesin, insanları saptıramasın diye de deriz. Çünkü bunlarda ne yok? Hainlik yok, bunlarda bir kötü niyet yok, bunlarda bir fitne yok.